Merhabası bile karşılıksız kalan insan, selamsız yaşar dünyayı. Dilinde kaderin ağırlığı, kalemleri çekmecelerde suskun, usulca okşar mürekkep kokulu defterleri. Her kalpte misafirdir o, vardığı her şehirde, tensiz, soluksuz, sohbeti yavan, kısadır konukluğu ıssız adalarda. Yapraklarda günahları dokur, dallarında pişmanlıklar yeşerir. Yalnızlık o kalın giysilerine sarınır. Kapı önlerinde beklerken dakikalar asırlara dönüşür. Sevgiler siyah, yanılgılar saklandığı yerlerden çıkar. Yorgun düşer sahte gülüşler, uzun zamandır duyulmaz sesi. Korku ağırdır, içten yakarışlarda, gecenin perdesine sinmiş dualarda. Denizleri silkeler, yağmurla gözyaşları birleşirse, sanma kalır geriye, sahip olur özlemler. Misafir işte, hayatının içinde duygular.